Tüm dünyada olduğu gibi İtalya'da da futbol sadece futbol değildir. Kuzeyle güneyin, güçlüyle sistemin dışına itilmişin mücadelesidir. Kuzeyin temsilcisi Juventus, güneyin kalbi Napoli ve iki bin on altı yazında o iki dünyanın tam ortasında bir adam duruyordu: Gonzalo Higuain. Bir önceki sezon Napoli formasıyla tam otuz altı gol atmıştı. Bu Serie A tarihinin kırılması zor rekorlarından biriydi. Napoli halkı onu bir golcüden çok daha fazlası olarak görüyordu. Bir kahraman, bir umut simgesiydi. Ama Juventus Real Madrid'e dönen Morata'nın yerini doldurmak istiyordu ve gözünü Higuain'e dikti. Bu transferin yalnızca konuşulması bile Napoli taraftarını çılgına çevirecek cinstendi. Birbirlerine tamamen zıt iki tarafın arasında gerçekleşebilecek bir transfer İtalya'yı karma karışık bir duruma sürükleyebilirdi. Ama Higuain kararını çoktan vermişti. Yıldızımız ve Napoli yönetimi Juventus'la görüşmelere başladı. Sağlık kontrolleri yapıldı. Nihayet Temmuz iki bin on altıda imzalar atıldı. Juventus Higuain için doksan milyon euro ödedi. O dönemde bu İtalya tarihinin en yüksek bedelli transferiydi. Ve o imza ile birlikte Napoli'nin kalbinde büyük bir patlama yaşandı. Tepkiler bir anda çığ gibi büyüdü. Napoli sokaklarında Higuain'in posterleri çöp arabalarına yapıştırıldı. Higuain görselli paralar basıldı. Formalar yakıldı. Hatta bazı dükkanlarda Higuain baskılı tuvalet kağıtları satılmaya başladı. Higuain, Napoli'nin haini ilan edildi. Kulüp başkanı De Laurentiis tepkisini gizlemedi. Kimileri bunun abartı olduğunu söylüyor ama değil dedi. Bu tercihte tam bir ihanet ve nankörlük hissi var. Gomorra dizisindeki Napolili aktör Salvatore Esposito bile Higuain için zavallı ifadesini kullandı. Roma efsanesi Francesco Totti ise daha sert konuştu. Spor çok değişti. Artık işin merkezinde para var. Bu mesele tutkudan işe dönüştü. Higuain'in Napoli'yi bırakıp Juventus'a gitmesi bir felaket dedi. Hatta bir kilise papazı bile pazar vaazında konuyu açtı. Napoli yakınlarındaki bir kasabada rahip, bugün dünyayı çıkarlar yönetiyor. Tanrı böyle düşünmez diyerek Higuain'i örnek gösterdi. Ve son tepki, Higuain'in hem vatandaşı hem de Napoli'nin efsanesi Diego Maradona konuştu. Bu transfer beni yaraladı dedi. Bütün bu fırtınanın ardından Higuain Juventus formasıyla sahaya çıktı. Eleştiriler başladı ama cevaplarını sahada verdi. İlk sezonunda otuz sekiz maçta yirmi dört gol attı. Takımını şampiyonluğa taşıdı. Juventus o yıl hem Serie A hem İtalya Kupası'nı kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde de finale kadar yürüdü. Ama o sezonun ardından başka eleştiriler başladı. Higuain fazla kilolarıyla, zaman zaman gece hayatıyla manşetlere taşındı. Bazı taraftar grupları onun Juventus disiplinine uymadığını söyledi. Yine de rakamlar yalan söylemiyordu. Higuain Juventus formasıyla yüz kırk dokuz maçta altmış altı gol attı. Fakat Napoli'deki o sevgi bir daha geri dönmedi. Çünkü bazen bir transfer sadece forma değiştirmek değildir. Bir kalbi, bir şehri, bir inancı kaybetmektir. Ve Gonzalo Higuain iki bin on altı yazında attığı o imzayla İtalya'da sadece bir kulüp değil, bir taraf da değiştirdi. Peki siz Higuain'in Juventus'a transfer hamlesini nasıl buldunuz? Sizce Higuain İtalyan futbolunda bir kahraman mı yoksa hain mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.